Özlem, İşten ayrıldım diye sabah mesaj atmışsın. Aradım ama ulaşamadım. Bir şey mi oldu?
Ayrılmıştım da düşündüm vazgeçtim.
Benim bilmem gereken bir şey var mı peki?
Daha sonra anlatsam olur mu Cemre Hanım? Alparslan Bey burada mı?
Burada, kafede.
Efendim Hızır Ali. Adamların benimle ne alakası var? Muhtemelen emniyet tedbiri almıştır.
Babama böyle söylediğini ileteyim mi?
İletme, ben sonra yüz yüze anlatırım.
Sahtekar. Yüz yüze anlatırmış. Yüzün olduğunda anlatırsın.
Amca.
Kapat lan telefonu, kapat.
Merhaba.
Merhaba. Cemre Hanım'a işten ayrıldığını yazmışsın.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Aslında baştan otelden ayrılmamın ikimiz için de daha iyi olacağını düşündüm. Ama işe ihtiyacım var. Yani bir süre daha yeni iş bulana kadar burada olmak isterim.
Özlem. İstediğin kadar kalabilirsin. Dün söylediklerim işle ilgili değildi.
Belki dost ya da arkadaş kalabiliriz. Yani sen de istersen.
Sen iyi misin?
Benim için çok özel olan bir adamın aslında o kadar da özel olmadığını öğrendim.
Üzgünüm.
Ben işimin başına döneyim. Müsaadenle.